Hadi başla. Ben de. Hadi. Hayatım kımıldatmadan. Elini koyma oraya. Elini koyma oraya. Böyle yaptı. Elini oraya koyma. Hadi. Beni destekliyor Çınar. Oynayacak mısın? Tamam Mert'ciğim elini oraya koyma. Gol. Böyle yaptı abim bana. Ne oldu? Ne var orada? Hadi hadi bitiyor hadi. Elini oraya koyma. Gol. Elini oraya koyma. Hadi hadi. Hadi bitti. Hadi. Hadi elini oraya koyma. Gol. Ne var orada? Hep beni kandırıyorsun.
Nereye kızım ben?
Mert elini oraya koyma bak.
Hadi içeri gel oynayın bakalım. Hadi içeri.
Aa. Kim kazandı? Ben.
Aa. <laughs> Al Çınar.
Gel Çınar buraya gel. Gel Çınar.
Aa, <laughs> Mert gol yaptı. Mert'in bakışı bak.
Vur şimdi.
Hadi. Çınar hadi.
Vur Çınar.
Aa, kendi kendine gol yaptı. Kardeşine kıyamadı.
Vur şuna. Vur şuna. Vur şuna. Bunu alın, parmağı sıkışır.
Aa, gol yaptı.
Ahmet gelsene sen de buraya. Ben de kayıyorum.
Çınar güzel mi? Mert yok ama Mert nerede? Çağırsana Mert'i. Mert gel arkama de. Çağır Çınar. Neredesin? Buradasın. Mert ne yapıyorsun? Top havuzunda yüzüyorsun. Çınar. Bak Çınar gitti. Yavaş. Düşeceksin yavaş. Yavaş.
Hayır.
Oo, kaydıraktan kayalım hadi.
Sen de gel.
Ben gelemem ki. Oo.
Uçtum. Çok güzel uçtum.
Kaydıraktan mı çıkacaksın? Allah kayıyor. <laughs> Çıkamadın Mert. Rengarenk toplar. Allah.
Bye bye.
Bak şimdi.
Ben gelmeyeceğim.
Bak şimdi Mert'e top atacağım. Mert'e top atacağım.
Atamazsın ki.
Attım. Al sana. <laughs> Attım sana. Attım sana. Ya, oh <laughs> geldi. Attım. Allah, o da bana atıyor. O da bana atıyor şaşkın seni. Allah. <laughs> Ay, ay bana atıyor bak bak bak. Ay şaşkın seni. Ay bana attı. Allah.
Kaydıraktan kay hadi.
Hadi bakayım nasıl kayacak. Atacağım şimdi sana yine bundan. Öyle. <laughs> Ne yapıyorsun öyle? Bak yine düştü. Attım sana. Hop. Ya ne yapıyorsun? Hadi bak ters kayıyor. Hadi kay. Hop. Al sana. Al sana bütün toplar. Al sana. Al sana bütün toplar. Hop. Bak bak Çınar'a bak. Çınar nasıl kayıyor? Çınar. Al sana Çınar. Al. <laughs> Al sana. Al. Allah bana attı. Al. Oy.
Ne oldu bebek?
Çınar.
Anne bebek de aşağıda bebekler oldu.
<laughs> Hadi çık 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 çık. Hop.
Ben gelmeyeceğim.
Hadi. 1, 2, 3. Hadi hop. Çınar, Çınar'a top, Çınar'a top. Çınar hangi renkler var burada?
Çık.
Allah.
Çıkabilecek misin?
<laughs> Düştün. Hadi hop atla.
Gel.
Hop.
Hoş geldin.
Çınar. Mert. Mert ne yapıyorsun?
Ay.
<laughs>
Ben düştüm gidiyorum ya.
Nereye gidiyor nereye?
Hadi bay bay. Ben kaçıyorum. Çınar. Çınar geliyor mu? Çınar. Çınar. Çınar ben kaydaya gittim. Çınar. Çınar bir kaydaya gel.
<laughs> Yapıştı mı?
Yapıştı. Çınar gel. Dur beni arkamdan yolun. Ben gideyim. Ana. Hoş geldin.
<laughs>
Lay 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 loy loy. Ay be.
Düşersin ama dikkat et.
Arkadaşlar. Beni bekleyin. Kanka. Dur kanka. Sonra.
Çınar düştü. Ay. <laughs> Düştün Çınar.
Arkadaşlar. Baba bunlar kayıyor.
Tamam dikkat edin oradan çıkmayın oradan ha.
Arka.
Allah. Çınar hayır. Çınar nereden kayıyorsun? Allah be.
Çıkıyorsun. Baba. Aa.
Çınar da geliyor bak. Hadi Çınar kay. Hadi hop.
Bak bu ya.
Güm. Düştün.
Baba bu.
Ay çok güzel top şeffaf.
Bir şey bak. Allah kalkamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Yavaş yavaş.
Arkadaşlar.
Bak Çınar'a bak, Çınar'a, Çınar'a bak. Allah Mert yine bir. Ay Çınar nasıl geldi?
Ya.
Çınar nasıl düştün öyle? Bak Mert'e atacak bak şimdi.
Vay. Çık.
<laughs> Allah.
Bay bay. Bay bay.
<laughs>
Baba.
Oğlum öyle
Anne, anam.
Bak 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 bak. Çınar nasıl kayıyor? Bak şaşkınlara bak.
Gıdıklandım. Arkadaşlar gıdıklanıyorum.
Allah! <laughs>
Geldim işte dost. Geldim işte dostum. Gözüm gözümde. Geldim işte dostum. Geldim işte dostum. Gözüm gözümde.
Çok güzel. Çınar başka yere de gidelim mi?
Anne gel. Anne gel.
Hadi gel. Gel balonlara bakalım mı?
Anne gel. Hayır, hayır.
Tamam hadi biraz daha o zaman durun burada. Heh.